Merhaba arkadaşlar. 23 Ağustos 2021 Pazartesi Delaware Park altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Yedili ples oynayanlar için plesenin birinci ayağında 1 numara yeterli. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 3, 1 ekonomik oyunlar için yeterli. İkinci ayak 3, 5, 7, 9, 6, 1 ekonomik oyunlar için yeterli. Üçüncü ayakta 7 numara tekimiz. Rakip ararsanız rakipleri 3, 1, 5'tir. Dördüncü ayak 7, 3, 1, 2, 9, 5 ekonomik oyunlar için yeterli. Beşinci ayak 5, 3, 7, 4, 6, 1 ekonomik oyunlar için yeterli. Son ayakta da 1 numara tekimiz. Bir rakip ararsanız rakipleri 3 ile 2'dir. Delaware Park tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.